Merhaba arkadaşlar, Quicksave kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Mahmut, yanımda da Ali arkadaşım var. Yeni çıkan e, Gentleman oyununu oynayacağız.
Merhabalar herkese arkadaşlar.
Bakalım, Ali'yi patates edeceğim bu oyunda da.
Hadi bakayım kim kime patates edecek göreceğiz.
<laughs>
<laughs> Başlatıyorum.
Başla kardeşim. Tabii ki de daha önceden hiç oynamadık. Hiçbir şey bilmiyoruz tarzında.
Arkadaşlar <laughs> yalan söylüyor.
<chuckles>
Oyunun master'ı.
<laughs> Şunu bir...
Bulduğumuz itemleri, bulduğumuz itemleri arkadaşımızın birbirimizin üstüne atıp birbirimizi patates etmeye çalışacağız.
Ne güzel dodge'ladım, gördün mü?
Eğlenceli. İyi dojladın. Sana bir şey diyeyim mi?
Kardeşim gel buraya bir.
Eğim tam üstünde. Aa, suya düştüm, suya düştüm.
<laughs> O zaman şunu, şunu bir al.
Yemin ederim buradan çıkışım yok. Aa! Dur! <laughs> Oha, yetmiş.
<laughs> Şunu
Hayır ya. Oğlum bir de köpek balığı yedi. Dur dur dur. Yedi. Oha! Oğlum.
<laughs>
<laughs> otuz sekiz canım kaldı. Bir daha düştüm. Hayır.
Şunu da bir al kardeşim.
Oha.
Ya ben Ali'yi patates edeceğim.
Arkadaşlar kaçamıyorum, kaçamıyorum, kaçamıyorum. Harbi patates etti.
<laughs>
Yemin ederim patates etti. Vuramıyorum, <laughs> vuramıyorum, vuramıyorum.
<laughs>
Hayır. <laughs> Mahmut yemin ederim ağzıma tükürdün. Dur. Kaç şöyle.
Tamam, ben biraz avans vereceğim, böyle olmaz yani.
Yok yok yok. Şöyle bir kaçmam lazım.
Ama bu, bak bu map'te ben iyiyim kardeşim.
Vallahi vallahi patates etti.
Kabul et.
Ya hayır ya. <laughs> Yemin ederim.
<laughs>
Adama adama şey vuramadım. Deme hiç vuramadım.
Vuramadın galiba değil mi?
Arkadaşlar buradan da ee, en iyi kartları seçmeye çalışıyoruz.
Şunu ben bir aldım hemen.
Bunlar da ulti gibi bir şey oluyor.
Ben fazladan iki tane atacağım kardeşim. Hadi bakayım rövanşını al.
Onu mu aldın? Aha, bebek arabası, bebek arabası, bebek arabası.
Ya bomba ama sadece.
Ya hayır ya. <laughs> Mahmut yemin ederim.
<laughs>
Dayı normalde bu kadar şanslı değilsin.
Kardeş ben videoyu açılınca harbi.
Yem Oha.
<laughs>
Yemin ederim normalde böyle değilsin dayı.
Video açılınca ben ne oldum ya?
Bilmiyorum. La dur. Sopayla vur. Senin.
Oh!
Ah! Sonunda, <laughs> sonunda, sonunda.
<laughs> Kardeşim sen şu atom bombasını al bir bakayım.
O bana gelmedi kardeş. Neredesin?
Peki ben şu uçaktan seni tarasam.
Şöyle oltayı bir vursam kafana.
<laughs>
Bir de şunu. Aa, yirmi can da gitti.
Oh!
Oha! Ta şeyden vurdum seni.
Kardeşim gerçekten ayıp ettin. Aha sen kendine mi attın orada?
O ne? O ne? Yo, duvara çarpınca ki...
Oho!
Dur! Yine combo yiyorum yemin ederim yine.
Kardeşim sen...
Oha, dur dur dur. Kafam çok güzel.
Ah, ah bunu kim buraya attı?
Kafam çok güzel. Sarhoşumdur. Dur. Ya Mahmut.
Sen bana bebek arabası mı? Hadi bir at bakayım. At.
Dur dur geliyor dur geliyor dur.
<laughs>
Aha vurdum.
Oh! Yapma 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 yapma.
Aa, kendimi de patlattım.
<laughs>
Geri zekalıyım ben yemin ederim. Al bunu.
Yapma bir dur şunu bir alayım kardeşim kardeşim şunu bir al.
Şunu da al.
Şunu sen
Hayır hayır hayır, yedi canım var. Kaç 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 kaç.
zamanı geldi artık.
Hayır. Ya <laughs> yine öldürdü ya.
<laughs>
Böyle bir şey olamaz. iki sıfır beşte bitiyor ama kazanacağım.
Sen biraz talihsiz başlıyorsun. Talihsiz, talihsiz başlıyorsun.
Çok anlaki başlıyorum. Aa, tuzakları çoğaltır aldım valla.
Ben ne yapsam ya? Bu hareket hızımı bir arttırayım da bir seni yakalayayım ben.
Vallahi patates oldum yemin ederim patates oldum.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu map çok kötü ya.
Bak bir şey çıkmadı. Bu el
Ş- şunu al. Şunu al, bir kafan güzel olsun. Aa!
Gelmedi. Tam var ya ayağımın ucuna düştü.
Aa, yemin ederim eğimin, eğimin üstündeydi, yemin ederim ya.
Tam ayağımın ucunda.
Dur.
Şunu bir dondurayım.
Kaç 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 kaç. Arabaya atacak bizi. Topun içine atacak.
Böyle bir şey yok. Oğlum hiç güzel bir şey çıkmadı bu el ya.
Gel gel buraya gel. Gel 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 buraya gel. Hiçbir şey çıkmadı diyor.
Hop. Oh! <laughs> Yapma, yapma kardeşim yapma.
Hiçbir şey çıkmadı diyor. Gel gel.
Hayır.
Oo!
<laughs> Üstüne düştüm.
Oo! Şansa bak. Dur. <laughs> Geliyor mu?
<laughs>
Yok. Oh.
Iıı, tepedeyim geleceğim.
Arkadaşlar tuzakları çoğalttım şuradan. Şu şekilde.
Senin kaçışın yok kardeşim bak.
Şunu al, al içine, al içine.
A!
Oo, şansa bak.
Lan tam gelirken.
Şansa bak.
<laughs> Onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma.
Al şunu.
Onu yapma.
<laughs> Aa!
<laughs>
Sen mi attın trap'i buraya?
Çıkamıyorum, çıkamıyorum lavdan uçmadım.
Sen mi attın trap'i?
Evet.
Senin ya oğlum böyle bir şey olamaz ya.
Aha. <chuckles>
Saklan saklan saklan.
Biri <laughs>
Minigun'la sıkıyor, yemin ederim minigun'la sıkıyor. <laughs>
Kardeş bu ne? Bu tuzaklar ne buraya?
Gel gel buraya gel. Boşuna tuzak çoğaltıcı almadım.
Geliyorum.
Al şunu da.
Senden korkan senin gibi olsun diyeceğim.
Oo! Oğlum sen bisikletin üstünde bir de sopayla vurdun bana.
<laughs> Evet.
Dur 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 dur.
<laughs>
Dur. <laughs> Oha, lavın içine attım, yemin ederim lavın içine attım.
Atma atma lava atma. Lava atma çıkamıyorum. O ne? Şahi topuna mı geçtin kardeş? O ne öyle?
Şahi topu.
Aha.
Neredesin? Oh.
<laughs>
Oh, <laughs> o ne oğlum, merdiven kırıldı.
Bir dur, bir dur, bir dur. Ya ben ö- yana yana öldüm, yana yana bir şey.
Gel gel gel. Gel şunu da kafana. Bir de arabayla.
A! Yukarıya ışınlandım.
Hadi lan. Geldim geldim dur. Hayır atamadım. Atamadım. Atamadım.
Dur sana. Ah! Kaç, kaç, kaç.
Gel gel. <laughs> Gel gel o. Al.
Amar <laughs> Aha!
Oh. <laughs> Şunu benim almam lazım. Aa!
A!
Aldım aldım arkadaşlar.
Sen mi aldın?
Şanssız başlamıştım.
A!
Şanssız başlamıştım.
<laughs>
<laughs> Gereken yapıldı. Ne geldi?
O ne? Aha! Ben bombalayacağım seni ya.
Rastgele. Her top atışına bir gülle daha ekler. Gel bakayım. <clears throat>
Şu benim favori olan yeteneğim gelse keşke ya, uzağa fırlatma.
Oo, bu map çok sıkıntı. Bu map çok sıkıntı.
Ben burayı ben burayı sevmiyorum ya.
Ben de sevmiyorum. Şu tren geliyor ya. Nerede bu? Aha. Arkadaşlar iki tane atıyorum.
O ne?
Oh.
O ne? O ne?
Oh. <laughs> Trende vurdu.
O ne?
Trende.
<laughs>
Trende vurdu. Yemin ederim. Al.
Oha!
Al.
Oğlum öldüm lan ben.
Şunu da al. Aa, değmedi. Burnunun ucundan geçti var ya, yemin ederim burnunun ucundan geçti.
Onu yapma işte, onu yapma. Onu bırakalım, o aracı bırakalım oraya.
Şöyle bir yumruk.
Aha! Hayır.
Şöyle de bir vuruş. Evet.
Bir de içine girdim.
Mahmut patates oldu.
Ben bunun intikamını alırım ama.
Pat- Patates Mahmut. Gel gel gel.
Aa!
Aha.
Aa! Dur! Tren vurma vurma ne olur.
<laughs> <chuckles>
O yirmi... Aa, otuz canım gidiyor. Sen şimdi nane yemedin mi?
<laughs> <laughs> Daha berabere, daha hiçbir şey belli değil.
<laughs> Basitti oğlum. Mahmut çok basitsin la. Aha. O benim, o benim, o benim.
Onu kaçırma.
Aldım.
Aha! Benim best yeteneğim.
<laughs> Çaldım.
Sen şimdi nane yemedin mi?
O ne? O ne?
Zar fırlatma
Gemi gelecek. Kesin gemi gelecek. Aa gelmedi iyi. Oh. Gel gel.
Kardeş.
Saklanma gel.
Nasıl dodge'ladım görüyor musun? Of!
Ya oha ya. Onun tutmasının imkan ve ihtimali yok.
Onu almıyor.
Gel gel. O ne oldu? Oğlum bir de araba vurdu bana ya.
<laughs> Ben Evet.
Ah! Hayır hayır hayır. Şuna. Ay ya hayır ya.
<laughs>
Oğlum topu alacağım ya. Top gücünü alacağım. Yemin ederim hayır gelme.
<laughs>
Gelme. Şuraya bir trap. Gel gel.
Geliyorum, ecelin olmaya geliyorum.
Ah! Allah çarpsın sıçradım yemin ederim Mahmut. <laughs> Vallahi billahi var ya.
<laughs>
Arkamda bisikleti görünce sıçradım yemin ederim. Al şunu.
<laughs> O ne?
Kaç vurdu la?
Kaç tane attın?
üç tane dört tane değdi. Yemin ederim sana üç dört tane değdi.
Ben kaçar. Ben kaçar.
Gel gel. Gel şahi topuyla gel. Vuracağım. Oha oha üç tane geliyor.
<laughs> Evet, üç tane bomba attı.
Oğlum sen de mi aldın?
Evet.
Ee, o ne la oğlum, bu saçma olmuş ya.
Ah! Ne oldu?
Şunu da al. Senin... O ne oğlum, o ne?
<laughs>
Ağzıma değdi.
Yapma yapma. Of!
La o... Kanka yok ya, yok ya, böyle bir şey yok ya.
Hayır, hayır, tuzağa gitme. Güzel, güzel var.
Al şunu da.
<laughs>
<laughs> Değmedi mi yine?
Sıkıştım, sıkıştım.
Aha geliyorum dur, ecelin geliyor dur.
Çıktım, çıktım ki.
Şunu al. O onu da almadı.
Aha, o ne?
Oğlum. Bu el çok kötü oynuyorum. Oh.
A, o iyiydi bak, o iyiydi lan.
O yirmi beni kurtardı. O yirmi beni kurtardı.
Uf, çok güzel dodge'ladım.
Şuradan bir kaçmam lazım.
A, nasıl yemedin sen onu?
Oh.
Allah'ım!
Trenime de oturdu. Oh.
Araba vurdu ya.
Arabam vurdu bir de.
Ah! Onu dodge'ladın mı öyle sen?
<laughs> Doşladım. Of.
Hı, o çok kötü oldu.
Aldı kafasına. Şu an var ya. Oh. O ne? Oh. Dur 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 dur. Demek yememem lazım. Gel gel gel, şu sopayı kafana vurayım gel. Gel buraya gel.
Kaçacağım. <laughs>
<laughs> Gel gel, öleceksin ki. Aha.
A!
Aha.
Aa!
Lan trap'e bastım.
İşte bu! Comeback!
<laughs>
Comeback! iki sıfırdan üç iki arkadaşlar. Mahmut'un kafasını eziyorum, kafasını.
<laughs>
<laughs> Tuzakları çoğalt. Sen ne aldın?
Kardeşim bak, tehlikeli bir hasar verdiğinde bir şey veriyormuş, bilmiyorum.
Hadi bakayım. Neredesin? Al şunu. Şunu da al. Oha!
Of.
Vurdu. Rahatlayayım, geldim geldim.
Yok öyle bir şey yok.
Geliyorum geliyorum. Yalandan kaçıyor. Onun elinde önemli bir şey var. Aa! Yere muz mu attın sen?
Gerçekten. Evet. <chuckles>
<laughs> Oğlum ona basıp altı canım gitti. Al. Gel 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 gel, gel buraya gel.
Ah!
Gel. Hayır.
Of.
Hayır, onu yakalasam on can daha gidiyordu.
<laughs>
Şuradan. Ah, gitmedi, yetişmedi. Al.
O ne?
Ah kanka geldin arkamdan rushladın sandım. Şu tüfe anam. Dur.
<chuckles>
Dur. Ya bunu yapınca ben daha toplayamıyorum. Dur. Ya hayvan herif dur.
<laughs>
Kanka beni bir sal. Top nerede ki la?
Hayır, hayır. <chuckles>
Topa vur da bari gideyim. Defolup gideyim.
Uf.
İyi dojladın, iyi dojladın. Şu trapleri al şuraya.
O!
Ah.
O ne? A, kendim
Ya oha. elli canım.
A, kendim
elli canım kaldı. Gel gel. Ah!
<unintelligible> Heh.
Dur dur. Şunu. Ah! Kafama çarpacak yemin ederim. Kaç kaç. <laughs> Yine <laughs> şuraya trapler. Oğlum hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Yemin ederim ya. Allah'ım. Oh. Bir tane vurdum.
<laughs>
Kaç. Bak silah çıkmıyor. Çıkmıyor.
O ne? Ne attın sen oraya?
Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Zıpladım, kafana vurdum. Oh!
Of.
Ya.
<chuckles>
Hiçbir şey yapamıyorum ki.
A, bu el gittin, bu el gittin Ali.
Yok yok yok, hiç belli olmaz.
Ah.
Şöyle bir
A!
felaket. Şuradan bisiklet. Hayır ya.
Aha.
Hayır ya.
<laughs> <laughs> Ama çevirmen zordu.
Çok, çok çekişmeli gidiyor yemin ederim. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor.
<laughs>
Hangisini alacağım? Olmaz.
Çift eşya. Bu da riskli biraz ama aldığım kart. Çift eşya aynısını veriyor kötü bir şey gelirse.
Hareket hızını arttırır. Hadi bakayım. Oo, bu map çok sıkıntı.
O!
Yine köpek balığı. Oğlum hiç güzel item çıkmadı ki Mahmut.
Sen neredesin ya? <chuckles> Ben buradayım. <laughs>
Neredesin harbi la? Oo!
Şöyle.
Keskin nişancısı var. Dur. <laughs> Dur dur.
<laughs> <laughs>
Ah! Vuramadın mı?
Evet.
Al şunu.
Şunu da al.
Olur he. <clears throat> Oo! Ah!
<laughs>
Ah! Ya!
Düştün mü? Düştün mü?
Oğlum yine köpek balığına yem oldum. Dur, bomba çarpacak. Bak üstüme rushlayacak şimdi bak.
A, kendim attım. Kendim attım aşağı düştüm.
<laughs> Neyi kendine attın?
Iıı, şeyi. Bak.
Şuradan şöyle bir.
Ah.
Şuradan bir aşağı atayım onu.
Ah.
O <laughs> köpek.
Ben kendim düştüm sandım.
<laughs> Gel gel gel. Şuraya geç. Aa oğlum sen iki kere zıplama mı açtın?
Of. Havada da
Aldın. Oha ikimiz de düştük.
Ah! Lan ben de düştüm.
İkimiz de düştük.
<laughs>
Mahmut Taş'a gittim ben. Ah. Ah.
Ah!
Ah. Ah attım. Attım yemin ederim.
<laughs> Gelme.
Korkumdan. Dur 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 dur. Gitme daha. Neredesin?
Düştüm mü yere?
Sen neredesin?
Aşağıdayım. Aşağıdayım.
Hani yoksun aşağıda.
Ah!
Muz merdivenleri <laughs> muz döşedim.
Uzatmışsın buraya. Yapma yapma. <laughs>
<laughs> Vallahi merdivenlerim var ya.
En yukarı, en yukarıdayım ben.
Ben de en aşağıdayım. Dur geliyorum dur. Dur.
O ne? O ne? O kaç tane oldu öyle?
Hiçbir şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Ah! Ya hayır ya.
<chuckles> A, ben de geldim.
Gidiyorum, gidiyorum arkadaşlar. <laughs> Kendi de gitti.
Atamadım.
Kaç canın var senin? Oha!
A!
Ya böyle bir şans olamaz. Yemin ederim kuytu atacağım şimdi, oyunu bırakacağım. Yapma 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 arkadaşız biz. Aa! Dur. Dur dur dur. Oh.
Hayır.
Allah büyük. Allah büyük dur. Hayır. Lan kalk.
Git artık git.
Kalk artık.
Sıkıştım buraya. İçeride kal.
<laughs>
Koltuğa sıkıştım.
Hadi.
<chuckles> Ah!
Hadi. Oh. Oğlum nasıl vurdum? Hadi tur.
Ah!
<laughs> Trebe yakala. Şuraya da bomba.
Yok, yok. O ne ya? O ne abi? Onu niye alıyorsun ya? Bu çok gıcık bir şey.
Gelme canım bir, canım bir, canım bir.
Bir atayım da bir.
Şuraları. Şey.
<chuckles>
Oh! Ben gerizekalı falan <laughs> herhalde kanka, bisikletin üstünde de alma la.
<laughs> <laughs> Ben de gittim ya denize.
Oğlum bisikletin üstünde de alma beni ya.
Yapacak bir şey yok Ali'cim.
Ne alacağım? Aha. Oha.
Hımm.
Buradan bir atış.
Ya!
<laughs>
<laughs> Ben bomba aldım. dört tane bomba atıyorum şu an.
Hadi lan.
Vallahi.
Sıkıntı yok. Ben eğer kendime bir silah falan bulabilirsem seni yaktım.
Sen sen bir tık beni patates edeceksin gibi.
Seni yaktım.
O ne?
Şunu.
O ne?
Şunu.
Gelmedi. Allah'tan gelmedi.
Oo.
Hava kuvvetleri. <laughs> <laughs>
Mahmut. Sayın Mahmut. Sayın Mahmut Topçu. Danışmadan bekleniyorsunuz. Gel gel.
O ne? Onu yapma, onu yapma işte.
Gel şunu da. Şunu da al.
Onu yapma bize.
Gel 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 gel. Silleyi vur. At şuraya. Ha.
Ah!
Şimdi olur, şimdi olur.
Oğlum senin gücün de yok. Sen iyi söküyorsun he ona rağmen.
Şuraya da at. Ne yapıyor?
İyi söküyorsun. Gücün de yok topa. Oğlum neredesin lan sen? Havada mısın?
Yo. Görünmez oldum.
Nasıl ya? <chuckles>
<laughs> Görünmez oldum. Gel gel gel. Hı?
A! <laughs>
Oh! Yandık yandık. O topa sokacak beni. Topa sokacak beni. Ya. Bak oraya <laughs> gidiyor bilerek ya. Hayır ya. Oha.
<laughs>
Tamam tamam tamam. Kötü yaptı. Neredesin? Gel. Ya.
Ah! Lan şeyin arasına düştüm.
<laughs> Treplere mi düştün? Trebe mi yakalandın?
<laughs> Allah'tan yakalanmadım. Allah'tan yemedim ama tam arasındaydım yani.
Al. Şunu da al. Oh!
Kardeşim yapma yapma.
Önündeki şeye çarptı. Oh! Kaç. Şunu da al.
Ne o ne?
<laughs> Şuna bak. Bir tane atıyorum, beş tane gidiyor.
Onu yapma işte ya.
Oh! Hayır.
Ah.
Gel gel gel. Gel gel, ölüm fermanını imza. Aa! Oğlum sen trap mi attın buraya?
<laughs> Hayır, senin attığın.
Görmedim ki. Dur ya dur. Öleceğim dur. Bir yaklaşabilsem. Ya gücü bastım, gücü bastım var ya, yemin ederim.
<laughs> Yapma. <laughs> O ne? Bırak, bırak peşimi.
Kes kes. Hayır.
A, havada kaldım.
Yemin ederim. Bu kadar şanslı. Hayır ya. Bu kadar şanslı olamaz. Hayır. Yenileceğim, yenileceğim, yenileceğim.
<laughs>
Yenileceğim.
<laughs>
Yenileceğim. Dur. Oh.
<laughs>
Kaç kaç kaç.
Aha. Ah!
Oh.
Ya o nasıl kaç
Tepeyle, <laughs> tepeyle kurtardım yemin ederim. Ah. Dur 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 dur. Ah.
<chuckles>
Dur. Hayır, elimde şey kaldı. Hayır ya.
Aha!
sekiz canım kaldı ya. Kaç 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 elinde çok. <laughs> Ah,
<laughs>
Yemin ederim bu kadar şanslı bir insan olamaz.
Ali kardeşim. <laughs>
Harika bir videoydu ama eline sağlık. Ben tebrik ediyorum seni.
Bir dahakine rövanşını alacağız.
Ama ama çok şanslıydı.
Ben biraz şanslı başladım.
Ama çok şanslıydın. Şanslıydın.
Gerçekten bir tık şanslı başladım.
İlk ilk iki roundu felaket şanslı yakaladın. Bu ne?
Bak ama bir comeback ışığı geldi değil mi orada bir yerde?
Geldi geldi. Ben dedim ki iki sıfırdan üç iki yaptıysam ben herhalde beş, beşini de alırım diye düşündüm.
<laughs>
Alamadım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İyiydi. Eline sağlık.
Yorum, like yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Mahmut, senin eklemek istediğin bir şey varsa kardeşim.
Yo yorumlarınız bizim için önemli gençler. Ona göre birçok videonun devamı gelir. Ali'yi başka videolarda da patates edebilir.
<laughs> Bugün şanslıydı.
<laughs>
Bugün şanslıydı. Bugün sadece şanslıydı.
Bugün harbiden ilk sadece şans değil de hani bir yani bir şeyler yaptık kendimizce.
Tamam. Bilek de vardı da tamamen yani yüzde seksen şans da vardı kardeşim.
<laughs>
Eline sağlık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Eyvallah, senin de kardeşim.
Görüşmek üzere. Bay bay.